Bin yıllık simgelerine bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bir yenisi daha eklendi. Cumhuriyet tarihinin en büyük projesi GAP'ın görkemli yapısı Atatürk Barajı. Bölgeye bereket aşılayan barajın yarattığı dönüşümden olumsuz yönde etkilenenler de var. Adıyaman'ı Şanlıurfa ve Diyarbakır'la bağlayan altı yüz otuz numaralı devlet karayolunu kullananlar. Bu hatta yaşayanlar birbirleriyle görüşmek için baraj gölünü feribotla geçmek zorunda. Bu da feribot kuyruklarında iki saate varan zaman kayıpları demek. İnsani ilişkileri, bölge ticaretini ve turizm gelirlerini de doğrudan etkileyen bu sorunun çözümü için Karayolları Genel Müdürlüğü iki bin on bir yılında Nissibi Köprüsü ihalesini açtı. Kahta Siverek feribot hattının yanına inşa edilmesi planlanan köprünün ihalesini Gürsan Holding üstlendi. Nissibi Köprüsü projesi birçok ilki içinde barındırıyor. Birinci ve ikinci Boğaz köprülerinin ardından Türkiye'nin orta açıklığı en uzun köprüsü. Türkiye'nin orta açıklığı en uzun gergin eğik askılı köprüsü.
Evet, arkamızdaki ihtişamı görüyorsunuz. Bizim de sanat eserimiz bu köprüler. Nissibi Köprüsü'yle saatler süren yolculuklar iki bin on beş yılında sadece dakikaya düştü. Bu sanat eserleri yüzyıllar boyu hem Türkiye hem bölgeye muhteşem katkılar sunacak, sunmaya devam edecekler.